Arkadaşlar merhaba. 29 Temmuz 2022 Cuma günü Goodwood'dayız. Herkesin cumasını tebrik ediyoruz arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun diyelim. Evet, iyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Goodwood'da bugün ne var? Elimizde ona bakıyoruz hemen. Evet, İngiltere'de Goodwood'da birinci koşu 15.50'de 7 koşulu seriler böyle günlük bazda grup koşuları devam ediyor arkadaşlar. Yalnız bu sefer ciddi bir zorluk var bugün koşularda. Birinci koşu 15.50'de handikap 3 yukarı İngilizler 4100 metre ile başlıyoruz. Bugün böyle çok fazla görmediğimiz tarzı uzun mesafe 4 kilometre, 4.1 kilometre hatta bir yarış bu uzun metrajlı. 15 tane safkan var burada gördüğünüz gibi. Yedili Plase'nin ilk ayağı oluyor bu. 6 numara Zofi, James Doyle. Yani bu safkanın zaten daha evvelden de tanıyorsunuz. 2 numara Witold, William Buick. 10 numara Super Super Jack, Crane O'Neill. 1 numaralı Reshon, Jim Crowley. 3 numaralı Master Milner, Sean Levy ve 9 numaralı Hydroplane, Sylvester de Souza'yla. Evet, dün Goodwood'da birinci koşuda vermiş olduğumuz sizlere tavsiye aynen geldi. Dedik ekürleri tek atabilirsiniz dedik ama sürpriz arayışında olursanız at yazın demiştik. Ekürler ikili yaptı resmen. Evet, Godolphin böyle olduğu zaman genelde böyle çok 2-3 ekürü geldiği zaman 2-2'ye giriyor arkadaşlar. Godolphin ekürleri. Burada Godolphin göremiyoruz bugün. Evet, onun yerine William Buick bu Tony Bloom'un atına biniyor. Witold'la. Bunu arkadaşlar düşünebilirsiniz. Yani banko küçük oynayanlardan bahsediyorum. Yedili plase küçük veya misli yapmak isteyenler burada 2 numarayı tek düşünebilir. Neden olmasın? Zofi'yi de aynı şekilde. Zofi'yi de yanına yazabilirsiniz. Bir tık daha üstü geçtiğiniz zaman. Evet. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Goodwood'da. Bonhams Two Bird, evet, Stakes diye geçiyor. Grup 3 koşusu 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar güne biz tekle başlayacağız. Burada William Buick burada bir şekilde Buick'in anahtarlarını takıp çalıştıracaktır Buick arabayı. Check and Challenge. Evet, Check and Challenge arkadaşlar. 3 numara biz banko atacağız arkadaşlar. Rakibi 1 numara burada Bayside Boy. Eğer yapacaksanız bir ikili. Aksi takdirde burada H işaretini güzel bir şekilde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bu iki safkanın da düşeceğini düşünüyorsanız.
Evet, bu ayak ciddi bir şekilde karışır. 3 banko. Banko ile başlayacağız biz arkadaşlar. Ne olursa olsun banko ile başlamak istiyoruz. 3. koşuya geçtik. Şimdi handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. 22 tane safkan var. Bakın 23 olsa iptal olacak bu koşular, biliyor musunuz? Yani gerçi 2 tane rezerv var burada. Çünkü TJK'nın bayilerde 22'den fazla at yazamıyorsunuz. Yani 23. at olmadığından iptal oluyor. Bu daha belki Ascot koşuları o yüzden iptal oldu. Bu yabancı yarışları kim yönetiyorsa TJK'da ciddi süper yalnız adam. Hani bakkal falan dükkanı yönetsen daha böyle <laughs> makbule geçer. Kim bununla ilgileniyorsa bu yabancı yarışlarla süper. Dün de Saratoga 7 koşuyla başladık. Akşam 9 oldu. 3 tane daha yavruladı. 7 koşu 9 koşu oldu bir anda. Yumurtalardan çıktı civcivler. Evet. Arkadaşlar burada 3. koşuda biraz sıra vereceğiz. Şimdi at yazacağız. Burada 11 numaralı Noble Dynasty William Buick'le ve 7 numaralı Shining Blue Pat Cosgrave. Bu ekürler yani. 11 ve 7. Çok ön planda. Onu söyleyeyim size. Yani Godolphin burada baskısını gösteriyor. Bakın alternatif banko da düşünebilirsiniz bunu dileyenler. Küçük kuponlarda ama burada şimdi 3 numarayı da William Buick'i verdik. Burada Pat Cosgrave'e iş düşecek yani. 3 tane birincilik yapmış bir safkana biniyor. Dördüncü birinciliği de alabilir bunlar arkadaşlar. Godolphin adeta bir sektör yani. Sektörün devi. Evet. Bunların rakibi 6 numaralı Salem. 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 El Maktum'un bakın Godolphin ama bakın James Doyle da var burada. Şey El Maktum'un. Bu da kendine ait olan atı bu. Yani firmasına ait değil, kendine ait. 10 numaralı Montasip Tom Marquand. 20 numaralı Jimi Hendrix, Rob Hornby ve 14 numaralı The Turpinator Ryan Moore. Yani bunlar tabii sonra kazanabilecek. Ve 13 numaralı Uzo. Safi Osborne. Vay, Safi Osborne bizim Yunan içkisine biniyor Uzo. Ama çok yakında yalnız yani, <clears throat> içireceğiz biz onlara rakıyı. Evet. Arkadaşlar 12 var burada, Revic var. Ama üzerine binen hani bu Apprenti ne yapar onu bilemiyorum. O yüzden bunu pas geçin, Middle Park'ın atı yalnız. 11 ve 7 Alternatif Banko, 6, 10, 20, 14, 13 dedik ve varsa sizin gözünüze takılan burada yazarsınız. Dördüncü koşu King George Stakes diye geçiyor. Grup 2 koşusu 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, burada 6 numaralı Kadim Ryan Moore'la <clears throat> ve Ekürisi 4 numaralı Equilateral Karen Shoemark'la. Bu Karen Shoemark'ı çok tutuyorlar İngiltere'de, bana onu söyleyeyim sana bu jockey'i. Çok düzgün bir adam. 4 ve 6 arkadaşlar burada alternatif banko <clears throat> ekürler yani. En büyük rakipleri 1 numaralı Lazuli William Buick'le. 8 numaralı Rasil James Doyle'la ve 10 numaralı Mitbahi David Egan'la arkadaşlar. Yani buraya baktığımız zaman şöyle söyleyeyim. 4 ve 6 ekürler ön planda. Alternatif bankomuz 1, 8 ve 10 diyoruz. Tabii sizin atınız varsa da burada arkadaşlar mutlaka ekliyorsunuz. Sizler de kendi atınızı mutlaka buraya ekliyorsunuz. Ponitos yazmadık mesela. Lanfranco Dettori Ponitos. 7 numara yok. Mesela yazabilirsiniz. Evet, 5. koşu Queen's Plate Glorious Stakes diye geçiyor. Açık bir koşu. 4 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Burada 8 numaralı Rebels Romance biz baz aldık. William Buick'le. Arkadaşlar 8, 7 ve 5 burada. Bu 3 tane safkan. Arkadaşlar alternatif bankomuz muhtemelen gireceklerdir. Özellikle 8 baz aldığımız zaman Godolphin burada Dubawi yavrusu. Zaten zannedersem iki tanesi Dubai yavrusu Dubawi. Night of Thunder. Bunun rakibi iki tane rakibi var. 2 numaralı Desert Encounter Jim Crowley ile ve 9 numaralı Regal Reality burada Ryan Moore'la. Evet, 8, 7, 5 ekürler. Alternatif Banko 2 ve 9 burada rakipleri. 6. koşu handikap 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman arkadaşlar 1 numaralı Bolt Action diyoruz David Egan'la. 6 numaralı California Gem Rossa Ryan ve Ekürüs 2 numaralı Remarkable Force Rowan Scott'la. Yani 6 ve 2 numaralı safkanlar ve 4 numaralı Paddy's Day Karen Shoemark'la ve 13 numaralı Kasip William Buick'le arkadaşlar. Bu ayak biraz zayıf oldu, onu söyleyeyim. 4 at yazıyoruz ama 1, 6 ve 2, 4 ve 13 burada ön planda dedik. Ancak burada birçok at yazılması lazım. Mesela 10 numarayı mutlaka ilave etmemiz lazım. Lanfranco Dettori'nin bindiği. Ve evet, Roomstar Rob Hornby ile Roomstar 3 numara. Ve evet. Arkadaşlar Patrick Dobbs'un bindiği safkan 11 numarayı da ilave edelim. Bu Patrick Dobbs çok iyi bir jokey. Getirdi zaten geçen gün gördünüz. 1, 6 ve 2 eküler, 4, 13 ön planda, 10, 3 ve 11 numaralı safkanlar da arka planda diyoruz.
7. ve son koşudayız Goodwood'da. Yine 2240 metrelik böyle uzun metrajlı bir koşu var burada. 7 numaralı Night of Luxury Daniel Tudhope'la ilk atımız. 12 numaralı Highland Premier Lanfranco Dettori ve Sharp Combo 14 numara. Kingsley Park'ın, bunlar da bugün alır bir tane. Burasını bunlar alabilir arkadaşlar. Bilhassa Lanfranco Dettori ile Highland Premier. Artık zamanı gelmiş bu safkanın, grubu da bulmuşlar. İyi. İyi bir grup bulmuşlar. 10 numara Omniskind. Evet, Luke Morris. 5 numaralı Chaos Cloister. Chaos Cloister, evet. Benedict de Sayet. 6 numaralı Paradias. James Doyle. 7, 12, 10, 5 ve 6 diyoruz. Varsa sizin atınızda ilave edersiniz tabii ki arkadaşlar. Evet. Goodwood'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki Fairview var bugün. Ve Saratoga var. Saratoga'da da arkadaşlar iki tane bankomuz ve bazı alternatif bankolarımız var tabii. Sizlere önereceğimiz. Premium üyelik gerekiyor Amerika için. Tüm üyelerimizi premium üyeliğe bekliyoruz arkadaşlar. Herkese güzel bir cuma günü geçirmesi dileğiyle. Hoşça kalın.